Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canangül, Ayşegül gibi bitişik. Uzun zamandır yapmak istediğim bir içerikle karşınızdayım. Biraz tereddüt ettim çünkü çok fazla punch'la ilgili içerik var sosyal medyada. Ama baktığınızda tam anlamıyla böyle en detayına kadar anlatan bir içerik ben bulamadım maalesef. En azından Türkiye'deki YouTube'da bulamadım. Türkiye YouTube'da bulamadım. Ya yabancı kaynaklara bakmanız gerekiyor ya da ücretli içeriklere bakmanız gerekiyor. O yüzden ben de dilim döndüğünce tecrübelerimi size aktarmak istedim. Bunu bir seri olarak paylaşmak istiyorum. Serinin ilk videosu olarak da size malzemeleri anlatmaya çalışacağım. Genel olarak malzemeleri anlatacağım. Yani yeni başlayanlar için hangi malzemeler gerekli olur, neleri almanız lazım. Bunları anlatacağım. Çok fazla detaylı anlatmayı bu videoda en azından düşünmüyorum. Çünkü serinin ileriki videolarında bunları tek tek anlatıyor olacağım. İlk olarak punch iğneleriyle başlıyorum. Piyasada çok farklı punch iğneleri var. En çok bulabileceğiniz modeller bir böyle ahşap olanlar var. Bir de böyle plastik olanlar var. Yeni başlayanlar için benim önerim bu plastik olanlardan almanız. Çünkü bu iğneler, şöyle göstereyim, çok kolay ayarlanabiliyor. Buradan iğnenizin uzunluğunu bakın bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu kolaylık bu ahşap olanlarda yok. Yine buradan iğnenizi ayarlayabiliyorsunuz ama herhangi bir belirleyebileceğiniz bir yer yok uzunluğunu. O yüzden en azından bir kalemle işaret koymanız gerekiyor. Aynı yeri tekrar bulabilmeniz için aynı uzunluğu. O yüzden bu çok da kullanışlı değil ilk başta. Size önereceğim bu şekilde plastik olanlar. Bunun markası hiç önemli değil. Punch iğnenizi alırken tek dikkat etmeniz gereken şey iğnenizin ucunun tırtıklı olmaması. Şu sivri kısmının. Burası tırtıklı olduğunda kumaşınızı parçalıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Onun dışında her markayı alabilirsiniz. Yani önerebileceğim bir marka yok. Bu iğneyi aldığınızda yanında iki tane de bu şekilde iğnesi oluyor. Bunlar daha küçük iğneler. Punch iğnenizde genelde en büyük olan iğne takılı oluyor. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar farklı boyutta iğneler. Yanında bir de şöyle ipinizi çekmek için teliniz oluyor. Şöyle.
Bunların ikisi aynı zaten. İkisi de küçük punch iğnesi. Bir de böyle büyük punch iğneleri var. Bakın bunun ucu daha kalın. Bunları da yünlü iplerde, yani daha kalın iplerde kullanıyoruz. Bunun da yine yanında şöyle iki tane ince, yani üstündekine nazaran ince iğneleri geliyor. Üç farklı boyutla geliyor yani punch iğneniz. Bunun da yanında bu şekilde tığ gibi ipinizi çekmek için yine bir aparat. Evet, aparat diyelim. Bir aparat geliyor. Şimdi punch iğnelerimiz bu şekilde. Bir de tabii ki kasnaklarımız var. Şimdi kasnaklarımıza geçelim. Kasnaklarda da aynı iğnelerde olduğu gibi piyasada çok fazla çeşidi var. Ahşap olanlar var, plastik olanlar var, demir olanlar var. Benim size ilk başta önereceğim kasnak şöyle bir punch kasnağı. Punch kasnağının özelliği aslında şu aradaki yüksekliği. Bu yükseklik punch iğnesini elinize, kucağınızda işliyorsanız bacağınıza batırmanızı önleyecek. Gerçekten çok can <laughs> acıtıcı olabiliyor punch iğnesi. Punch kasnağının özelliği bu. Yani aradaki aparatı, iki farklı boyut kasnak oluyor üstünde. Kasnağın yarısı üstünde kaldı. <laughs> Şöyle. Şöyle farkını anlayın diye şöyle yan yana koyacağım. Biri biraz daha küçük, diğeri büyük. İki farklı boyut kasnak oluyor. Dediğim gibi tek olayı aradaki bu aparatı. Bir de ahşap kasnak var şu an elimde. Size onu göstereceğim. Onu şöyle yakından göstereyim. Ahşap kasnağı önermememin sebebi, şöyle çıkardığınızda bakın burası dümdüz. Yani şuradaki vida dışında kumaşınızı tutacak olan herhangi bir şey yok ahşap kasnaklarda. Bu da kumaşınızın işlerken maalesef kaymasına neden oluyor. Bakın şöyle şuradan göstereyim. Hatta şu çıkmıştı, şuradan göstereyim. Bu plastik kasnaklarda bakın şurada oyuk var. Tam karşılığında da, yani karşısında da şurada bir girintisi var. Bu tam bu şekilde oturuyor. Ve kumaşınızın daha sağlam oturmasını sağlıyor kasnağınıza. Yani ekstra bir baskı yapmadığınız sürece kumaşınızın bu kasnaktan çıkması diğerine göre çok daha zor. O yüzden bence punch işlerken bu tarz oyuklu kasnaklar kullanmanızı öneriyorum. Ben bu ahşap kasnakları Yani punch'ımı bunda işledikten sonra bunlara geriyorum. Sergilemek için kullanıyorum bu ahşap kasnakları. Çok da hoş duruyor bence. Bunu da ileriki videolarda gösteririm zaten. Bir de bir kasnağımız daha var. O da daha büyük nakışlarınızı işlemek için. Yani kilim gibi, kırlent gibi malzemeleri işlerken kullanabileceğimiz kasnak. O da şöyle bayağı büyük bir kasnak aslında. Bayağı aslında pimapen boru bu. Şöyle yanları çıkabiliyor. Bunu ben çıkarırken biraz zorlanıyorum. Umarım çıkarırım.
Umarım çıkarırım ben. Umarım çıkarırım.
Evet, çıkaramadım. Kardeşim çıkardı. Şöyle bakın. Bunlar çıkıyor. Dört tarafında da bu şekilde yarım borulardan var. Yine kumaşınızı diğer kasnaklarda olduğu gibi üstüne yerleştiriyorsunuz ve bunları bu şekilde kumaşınızın üstüne oturtuyorsunuz ve bu şekilde kumaşınızı germiş oluyorsunuz. Ben bu kasnakta şöyle bir problem yaşadım. Asla kumaşımı tam anlamıyla geremiyorum. Bilmiyorum ya bendekinde bir sıkıntı var ya da ben beceremiyorum, bilmiyorum. Bunun yerine alternatif, yani bunun yerine kullanabileceğiniz alternatif bir çözüm de ahşap bir tuval çerçeve. Onun üstüne de kumaşınızı gerip zımbayla tutturabilirsiniz. Ben hiç öyle kullanmadım çünkü zımbayla tutturduğum yerlerin boşa gideceğini düşündüm. Ama denemeyi de düşünüyorum. Bakalım. Denersem de sizlerle beraber denemiş olurum zaten. Bir diğer malzememiz kumaş. Kumaş sanırım punch'a yeni başlayanların en çok zorlandığı materyal. Çünkü iki farklı satıcı aynı kumaşı iki farklı isimle satıyorlar. O yüzden gerçekten ben de çok zorlandım ilk başta. Ama bilmeniz gereken delikli kumaş kullanmanız gerektiği. Ben ham keten ve dak keten kullanıyorum. İnce iğnemi kullanırken kalın iğnemle de pamuklu çuval kumaşı kullanıyorum aslında. Kumaşlarımı şimdi yakından göstereyim. Şöyle şu dak keten, daha da netleyebilirim. Evet, şöyle. Şu da ham keten. Bunlar da dediğim gibi ince olan iğnemi kullanıyorum. Şu an kalın iğneyle kullandığım kumaşımdan elimde yok ama ilerleyen zamanlarda o kumaşımı da sizlere gösteririm. Evet, punch'taki 3 ana malzememiz bunlar. Yani kasnağımız olacak elimizde, iğnemiz olacak ve kumaşımız olacak. Şimdi punch'ı yaparken başka nelere ihtiyacımız var? Şimdi kısaca da bunlardan bahsedeceğim. Şöyle kumaşlarımı kenara alıyorum.
Böyle bir yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Bu punch tutkalı. Şöyle yakından göstereyim. Ben bu şekilde büyük boy alıyorum. Yarım kiloluklardan. Bitene kadar kullanıyorum. Kolay kolay kurumuyor ağzını kapalı tuttuğunuz sürece. Markasının hiçbir önemi yok bence. Çünkü hepsi aynı işlevi görüyor. Bu şekilde bir punch tutkalı edinmeniz lazım. Bir de böyle şablona ihtiyacımız olacak. Şablon punch yaparken çok önemli. İlk başta bu şablonumuzu kumaşımıza geçiriyoruz. Sonra o şablona göre işleme yapıyoruz. Tabii bu şablonu kumaşa geçirmek için de birkaç malzemeye ihtiyacımız var. Bu şekilde karbon kağıdına ihtiyacımız var. Buna kömür kağıt diyenler de var. Yani transfer kağıdı aslında herhangi bir kırtasiyede bulabilirsiniz. Bir de son olarak bu şekilde ısıyla silinebilen kalemlerimiz var. Bunları tabii ki kullanmak zorunda değilsiniz ama ben çok ince ayrıntıları olan bir nakış yapıyorsam bu kalemlerle çiziyorum ki sonrasında nakış dışında bir kalem görüntüsü kalmasın. Bunlar 40 derece üstünde silinebilen kalemler. Yani görmüşsünüzdür mutlaka sosyal medyada falan. Terziler falan da kullanıyor. Gayet kullanışlı. Yani bunlardan da edinebilirsiniz ama çok da şart değil.
Bence stres atabilmek için herkes bir hobi edinmeli. Ülkemiz şartlarında da punch malzemesine diğerlerine nazaran daha kolay ulaşabileceğiniz, fiyatları daha mütevazi <laughs> olan bir uğraş ve ileride kendinizi ilerlettikçe aile ekonomisine de katkıda bulunabileceğiniz bir hobi. Kendinizi de şartlandırmayın. İlla ki elimde keten kumaş olması lazım. İlla ki elimde işte o oluklu kasnaktan olması lazım. Ben işte en iyi iğneyi almalıyım diye hiç düşünmeyin. Kullandığınız malzemenin gerçekten hiçbir önemi yok. Sadece kullandığınız malzemeler birbirine uyumlu olmalı. Yani kasnağınız, kumaşınız, iğneniz, ipiniz birbirine uyumlu olduğu sürece gerçekten kullandığınız malzemenin hiçbir önemi yok. Hangi ipin hangi iğneyle, hangi kumaşla uyumlu olduğunu ya da olabileceğini zaten sizlere ileriki videolarda anlatıyor olacağım. O yüzden lütfen abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Onun da linkine aşağıdan açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.